Herkese merhaba arkadaşlar. BİM aktüel ürünlerinin on sekiz Ağustos'tan itibaren olanları size kısaca anlatacağım. Bu gördüğünüz hijyenik Ultra Pet Sleepy Slim on altı doksan beş lira arkadaşlar. Normal olanın içinde altmış adet, gece olanın içinde kırk adet var. Bu şekilde diğer ürünlerin de bilgilerini size vereceğim arkadaşlar. Şortlu pijama takımı kırk T L. Arkadaşlar günlük pet gelecek dört liraya yirmili Carefree diye bir markanın. Arkadaşlar böyle tatlı mı tatlı renkte pembe ve mor şeklinde pet kutuları gelecek ve tanesi iki doksan beş lira. Çok güzel bence, kullanışlı bir ürün olabilir. Arkadaşlar böyle pembe, mavi, yeşil renkte desenli ev elbisesi S M L bedenleri yirmi beş lira, yani yirmi dört doksan T L. Aynalı tarak gelmiş yedi doksan beş T L arkadaşlar. Aynalı tarak dışında elips tarak gelmiş. Bunların da tanesi dokuz doksan beş T L. İkili çamaşır takımı kadınlar için on iki doksan T L. Yani her bir adet. Desenli alıştırma sütyenleri genç kızlar için altmış beş yetmiş yetmiş beş bedenleri var, on beş lira. Lazer kesim babet çoraplar tanesi altı doksan beş lira. Desenli silipler gelmiş. Tanesi dokuz doksan kuruş arkadaşlar. Bunlar kadınlar için. Hepimizin çok sevdiği bu cam kupalar gelmiş. Termisil cam kupa tanesi yedi doksan beş T L arkadaşlar. Bildiğiniz gibi aşure zamanı böyle alüminyum kaseler gelmiş. Altılı iki lira. Desenli aşure, aşure kasesi gelmiş. Sekizli beş doksan beş lira arkadaşlar. Kapaklı lale desenli aşure kabı altılı üç kırk beş kuruş arkadaşlar. Gerçekten çok güzeller. Hem kapak kapaklı olmaları da çok güzel. Antep fıstıklı pekmezli pestil gelmiş. on altı doksan beş kuruş. Ceviz içi Simbat yüz elli gram on iki doksan kuruş. Cevizli sucuk keyifçi on bir doksan beş kuruş. Antep fıstıklı nar aromalı fitil lokum gelmiş on altı doksan beş. on altı doksan beş kuruş arkadaşlar. Keyifçe markalı. Haşlanmış üç doksan beş kuruş arkadaşlar. Aşurelik. Haşlanmış nohut fasulye konservesi üç doksan beş kuruş. Arkadaşlar kuru üzüm sekiz doksan beş, kuş üzüm, üzümü dört doksan beş, soyulmuş çiğ badem on dört doksan beş kuruş.
Arkadaşlar dolmalık fıstık dokuz doksan beş, karanfil üç doksan beş, kuş üzümü dört doksan beş kuruş. Kuru kayısı dokuz buçuk. Kuru meyve karışımı yedi elli, kuru üzüm sekiz doksan beş kuruş arkadaşlar. Tam aşurelik güzel. Nohut arkadaşlar bir kilo altı buçuk T L. Kuru fasulye bir kilosu on üç yetmiş beş kuruştan arkadaşlar. Aşurelik buğday bir kilosu dört yirmi beş. Arkadaşlar ben aşure yapamam, hazır aşure alıp dağıtacağım derseniz o da dört doksan beş. Kuru incir on bir doksan beş, fındık içi on bir buçuk. Pilavlık pirinç beş kilo arkadaşlar yirmi iki doksan beş T L. Bebek banyo eldiveni arkadaşlar sekiz doksan beş kuruş arkadaşlar her bir ürün demiş. Organik bebek bisküvisi Hero Baby dört doksan beş. Hero Baby meyveli tahıllı organik ek gıda on dört doksan beş. Ek gıda on dört doksan beş. Organik çocuk devam sütü dört doksan beş. Tarhana çorbası ek gıda beş doksan beş. Karışık meyveli organik mama üç doksan beş kuruş arkadaşlar. Hepsi Hero Baby. Dev paket demiş Maxi bebek bezi kırk sekiz doksan seksen altı adet Jenny Willy'den. E, Junior bebek bezi de kırk sekiz doksan yetmiş adet. Tabi yaşları da yazıyordu orada. Islak havlu arkadaşlar Unibaby'den üç çarpı elli iki on iki doksan kuruş. Pudra kokulu bebek bezi torbası altı doksan beş. Arkadaşlar Dalin şöyle bir set yapmış. Bebek şampuanı, bebek kolonyası, köpük sabun diye sekiz kırk beş, on bir doksan ve on beş doksandan satılıyor. Ee, Jennyville'den bebek kulak çubuğu ve bebek temizleme pamukları var. iki doksan beşte beş doksan beş arkadaşlar. Evet, on sekiz Ağustos'tan itibaren haftanın önerileri, BİM aktüel ürünleri bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımcı ve faydalı olmuşumdur.